Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tek tek uğraşmadan pratik bir şekilde yapabileceğiniz kıyır kıyır nefis bir cevizli çörek tarifi hazırladım. Bu tarifi kahvaltılarınızda ve çay saatlerinizde tercih edebilirsiniz. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağını alıyorum. İsteyen aynı ölçüde margarin de kullanabilir. Fakat lezzet açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Hamurun kolayca toparlanıp şekil alabilmesi için kullandığınız tereyağının oda sıcaklığında olması oldukça önemli. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Aynı ölçüde yani bir çay bardağı da süt ekliyorum. Tarifim için bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamura ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. İlk olarak tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra bir 10 dakika dinlendireceğim. 10 dakikanın sonunda hamuruma son şeklimi vererek fırına koyacağım ve pişireceğim. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu ekliyorum. Sonrasında bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, isteyen elma sirkesi veya limon suyu da kullanabilir. Bir tatlı kaşığı şeker ve bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bu malzemeleri de ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. En son unu ve nişastayı ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi 2 yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Son olarak yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Sizler lütfen bu aşamada ununuzu azar azar ekleyin. Çünkü kullandığınız unun markası veya kalitesi farklılık göstereceği için sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Unun bir bölümünü ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğuracağım. Ve de hamurumu yeteri kadar yoğurup hazırladıktan sonra en son içerisine ceviz ekleyeceğim.
Şimdi spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum ve hamur toparlanıncaya kadar elimle yoğuruyorum. Zaten kullandığım tüm malzemeler de oda sıcaklığında olduğu için hamurum kolaylıkla toparlanıyor. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Oldukça yumuşak fakat şeklini koruyan bir hamur elde ettim. Son olarak içerisine irili ufaklı doğradığım bir çay bardağı cevizi ekliyorum. Cevizin de tamamını ekledikten sonra homojen bir karışım elde edinceye kadar yoğuruyorum. Çöreğimin hamuru artık hazır. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak ve esnek bir hamur. Şimdi bu hazırladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye yuvarlayarak alıyorum. Üzerine yoğurma kabını kapatarak 10 dakika dinlendiriyorum. Bu süre zarfında da fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Çöreğimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. Şimdi dinlenen hamurumu elimle güzelce açıyorum. Bu aşamada ne oklava ne de merdane kullanmanıza gerek yok. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki kendiliğinden açılıyor. Hamuru elimle bu şekilde açtıktan sonra şimdi görmüş olduğunuz gibi kare formunu veriyorum. Bu formu da verdikten sonra tekrar elimle üzerine bastırarak her yerini eşitliyorum. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra şimdi rulet yardımıyla kesiyorum. Videomun başında da belirttiğim gibi çöreğimize tek tek şekil vermekle uğraşmıyoruz. Çok lezzetli bir tarif olmasının yanı sıra çok da pratik bir tarif.
Hamurumu güzelce kestikten sonra şimdi üzeri için ayırdığım yumurta sarısını fırça yardımıyla üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını her yerine sürdükten sonra son olarak çatalla çizik atıyorum. Ve de şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. Çöreğimizin pişme süresi ortalama 25 dakika. 25 dakikanın sonunda pişen çöreğimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Çöreğimin ilk sıcaklığı gitti ve artık servis için hazır. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık çörekler gerçekten çok lezzetli oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.